Lozan Müjde Bildirgesi. Yazar Anonim. Tarihçe. bin dokuz yüz yetmiş dörtte İsviçre'nin Lozan şehrinde Uluslararası Dünya Müjdeleme Konferansı yapılmıştır. Billy Graham tarafından başkanlık edilen bir komite tarafından düzenlenen konferansta yüz elli ülkeden iki bin üç yüzü aşkın müjdeci kilise önderi bir araya gelmiştir. Dünya onun sesini duysun temalı konferansta ilahiyat, strateji ve müjdeleme yöntemleri üzerine tartışmalar ve fikir alışverişlerinin yanı sıra tüm önderlerin katıldığı kutsal kitap çalışmaları ve oturumlar düzenlenmiştir. Konferansın sonunda müjdeyi yaymanın gerekliliğini, sorumluluklarını ve hedeflerini tanımlamayı amaçlayan Lozan Antlaşması adında bir sonuç bildirgesi yayınlanmıştır. Lozan Antlaşması bin dokuz yüz yetmiş dört yılından bu yana İsa Mesih'i dünyanın her yanında duyurmak için Hristiyanları beraber çalışmaya teşvik etmektedir. Bunun yanı sıra yüzlerce hizmet kuruluşu iman bildirgesi olarak Lozan Antlaşması metnini kullanmaktadır. Giriş. yüz elliden fazla ülkeden katılımcıyla Lozan'da düzenlenen Uluslararası Dünya Müjdeleme Kongresi'nde bir araya gelen İsa Mesih'in Kilisesi'nin üyeleri olan bizler, sağladığı harika kurtuluş için Tanrı'yı yüceltiyor, kendisiyle ve birbirimizle başlattığı paydaşlık için seviniyoruz. Tanrı'nın günümüzde yaptıkları karşısında derin bir heyecan duyuyoruz ve henüz tamamlanmamış müjdeleme görevindeki başarısızlıklarımız yüzünden tövbe ediyoruz. Müjdenin tüm dünyaya Tanrı'nın verdiği iyi haber olduğuna inanıyoruz. Onun lütfu sayesinde Mesih'in yüce görevine, son buyruk, uyarak müjdeyi tüm yaratılışa duyurmaya ve bütün ulusları öğrenciler olarak yetiştirmeye kararlıyız. Bu nedenle imanımızı ve kararımızı bildirmek ve antlaşmamızı herkese açıkça ilan etmek istiyoruz. bir. Tanrı'nın amacı. Kendi iyi amacı uyarınca her şeye egemen olan tek ve ebedi Tanrı'ya, dünyanın yaratıcısı ve Rabbi olan Baba, Oğul, Kutsal Ruh'a iman ettiğimizi bildiririz. O, kendisine ait bir halk yaratmak için dünyadan insanları çağırır ve egemenliğinin genişlemesi, Mesih'in bedeninin büyümesi ve adının yüceliği için halkını hizmetkarları ve tanıkları olarak dünyaya geri gönderir. Utanarak itiraf ediyoruz ki dünyaya uyum sağlayarak ya da dünyanın çekiciliğine kapılarak aldığımız çağrıyı çoğu kez inkar ettik ve görevimizde başarısız olduk. Yine de toprak kaplar tarafından taşınsa bile müjdenin değerli bir hazine olması bizi sevindiriyor. Bu hazineyi kutsal ruhun gücüyle insanlığa tanıtma görevine kendimizi yeniden adamak istiyoruz.
iki. Kutsal Kitabın yetkisi ve kudreti. Eski ve Yeni Antlaşma yazılarının bir bütün halinde Tanrı'nın yegane yazılı sözü olarak onun vahyiyle meydana geldiğini, gerçekliğini ve yetkisini, açıkladığı her şeyde hatasız olduğunu, iman ve uygulama hususunda yanılmaz tek hüküm kaynağı olduğunu beyan ederiz. Ayrıca Tanrı sözünün onun kurtuluş amacını yerine getirmeye kadir olduğunu beyan ederiz. Kutsal kitabın bildirisi bütün insanlığa yöneliktir. Tanrı'nın Mesih'te ve kutsal yazılarda açıkladığı vahiy değişmezdir. Kutsal Ruh, Tanrı'nın sözü aracılığıyla günümüzde hala konuşmaktadır. Kutsal Ruh, gerçeği kendi gözleriyle diri bir şekilde algılasınlar diye her kültürden gelen Tanrı halkının zihnini aydınlatır ve böylece Tanrı'nın çok yönlü bilgeliği kiliseye açıklanır. üç. Mesih'in eşsizliği ve evrenselliği. Müjdeleme yaklaşımlarında geniş bir çeşitlilik bulunmasına rağmen tek bir kurtarıcı ve tek bir müjde olduğunu bildiriyoruz. Tanrı'nın doğada açıklanan genel vahyi yoluyla her insanın Tanrı hakkında belli bir bilgi sahibi olduğunu kabul ederiz. Ancak bu bilginin insanı kurtarmaya yeteceği düşüncesini reddederiz. Çünkü insanlar haksızlık yoluyla gerçeği örtbas ederler. Ayrıca Mesih'in her din ve ideoloji aracılığıyla aynı derecede konuştuğunu ima eden her türlü uzlaşı ve diyalog girişimini Mesih'i ve müjdeyi küçülttüğü gerekçesiyle reddederiz. Kendisini günahkarlar için fidye olarak veren biricik Tanrı insan İsa Mesih, Tanrı ile insanlar arasında tek aracıdır. İsa'dan başka bizi kurtarabilecek başka hiçbir ad yoktur. Kadın ya da erkek, bütün insanlar günah yüzünden ölmektedir. Ama herkesi seven Tanrı kimsenin mahvolmasını istemez. Herkesin tövbe etmesini ister. Ancak Mesih'i reddedenler kurtuluş sevincini ellerinin tersiyle iterler ve Tanrı'dan uzak kalarak ebediyen mahvolma cezasına mahkum olurlar. İsa'yı dünyanın kurtarıcısı ilan etmek, her insanın otomatik olarak ya da eninde sonunda kurtulacağını söylemek ya da bütün dinlerin Mesih'te kurtuluş sunduğunu iddia etmek değildir. Bunun yerine Tanrı'nın bütün dünyayı sevdiğini ilan etmek ve her insanı kişisel ve içten tövbe yoluyla ona Rab ve kurtarıcı olarak iman etmeye çağırmaktır. İsa Mesih yüceltilmiş olarak her adın üstünde olan ada sahiptir. Onun önünde her dizin çökeceği ve her dilin İsa Mesih'in Rab olduğunu açıkça söyleyeceği o günü özlemle bekliyoruz.
dört. Müjdeciliğin doğası. Müjdelemek, İsa Mesih'in kutsal yazılar uyarınca günahlarımıza karşılık öldüğünü ve ölümden dirildiğini ve hükmeden Rab olarak tövbe ve iman eden herkese günahların affını ve kutsal ruhun özgür kılan armağanlarını verdiği iyi haberi yaymaktır. Hristiyanlar olarak dünyadaki varlığımız müjdecilikten ayrılamaz ve insanları dikkatle dinleyip anlamak için nazikçe bir diyalog kurmamız gerekir. Ancak müjdecilik, insanlara ikna edici bir bakış açısıyla kutsal kitaba dayalı tarihsel Mesih'i kurtarıcı ve Rab olarak ilan etmek ve onları Tanrı'yla barıştırmaktır. Müjde davetini bildirirken Mesih'in öğrencisi olmanın bedelini gizleme özgürlüğümüz yoktur. İsa herkesi onun ardınca gitmeye üzere kendisini inkar edip çarmıhını yüklenmeye ve Tanrı'nın yeni halkıyla özdeşleşmeye çağırmaktadır. Müjdeciliğin sonuçları arasında Mesih'e itaat etmek dahil olmak üzere kilisesiyle birleşmek ve dünyaya sorumlu bir hizmet vermek vardır. beş. Hristiyanların sosyal sorumluluğu. Tanrı'nın bütün insanların yaratıcısı ve yargıcı olduğunu bildiririz. Bu nedenle onun insanlar arasında adalet ve barış sağlanmasına ve bütün insanların her türlü zulümden özgür olmasına yönelik ilgisini paylaşıyoruz. Çünkü Tanrı'nın suretinde yaratılan tüm insanlar ırk, din, renk, kültür, sınıf, cinsiyet ya da yaş fark etmeksizin itibar sahibidir. Bu sebeple saygı görmeli, hizmet edilmeli ve istismar edilmemelidirler. Tersine her insana saygı gösterilmeli ve hizmet edilmelidir. Bu konuyla ilgili olarak hem ihmallerimiz hem de müjdecilikle sosyal sorumluluğu birbirinden ayırdığımız için pişmanlığımızı beyan ediyoruz. Her ne kadar insanlar arasında barış sağlamakla Tanrı'yla barışmak değilse de veya sosyal eylemle müjdecilik ve siyasi özgürlükle kurtuluş aynı anlama gelmese de hem müjdeciliğin hem sosyopolitik katılımın Hristiyanlık görevimizin parçası olduğunu bildiririz. Çünkü her ikisi de Tanrı ve insan hakkındaki öğretimizin, komşumuza olan sevgimizin ve İsa Mesih'e itaatimizin zaruri ifadeleridir. Kurtuluş bildirisi aynı zamanda her tür baskı, zulüm ve ayrımcılığın yargılanacağını ima eder ve bizler her nerede kötülük ve haksızlık varsa bunları kınamaktan çekinmemeliyiz. İnsanlar Mesih'e iman ettiklerinde Tanrı'nın egemenliğinde yeniden doğarlar. Bu günahlı dünyanın ortasında Mesih'in doğruluğunu sadece sergilemekle kalmamalı ama ayrıca onu yaymalıdırlar. İlan ettiğimiz kurtuluş, kişisel ve sosyal sorumluluklarımız bütününde bizi değiştirmelidir. Eylemsiz iman ölüdür.
altı. Kilise ve müjdecilik. Babanın Mesih'i gönderdiği gibi Mesih'in de satın aldığı kendi halkını dünyaya gönderdiğini beyan ediyoruz ve bu çağrı Mesih'in yaptığına benzer derin ve bedeli ağır bir nüfuz etme gerektirir. İçerisinde barındığımız rahat kilise çevresinden kopmalı ve Hristiyan olmayan toplumların içerisine nüfuz etmeliyiz. Kilisenin fedakarca hizmet misyonu içerisinde müjdeleme asli önemdedir. Dünyaya müjdeleme, tüm kilisenin müjdeyi bütün dünyaya götürmesini gerektirir. Kilise, Tanrı'nın evrensel amacının tam merkezinde yer alır ve kilise, müjdenin yayılması amacıyla görevlendirilen araçtır. Fakat çarmıhı vaaz eden bir kilisenin kendisi de bizzat çarmıhın izlerini taşımalıdır. Eğer kilise müjdenin gerçeğine ihanet ederse ya da Tanrı'ya diri imandan, cömert bir insan sevgisinden ya da mevki ve para konusunda dürüstlükten taviz verirse, müjdeleme hizmetinin önünde bir tökezleme kayası haline gelir. Kilise bir kuruluş değil, Tanrı halkından oluşan topluluktur ve asla belli bir kültür, sosyal ya da siyasi düzen ya da insan ideolojisiyle özdeşleştirilmemelidir. yedi. Müjdecilikte işbirliği. Kilisenin gözle görünür biçimde gerçekle birleşmesinin Tanrı'nın isteği olduğunu bildiririz. Müjdecilik hizmeti bizi birlik olmaya çağırır. Çünkü birliğimiz tanıklığımızı güçlendirir. Bölünmelerse esenlik müjdesinin altını. Buna rağmen kurumsal birliğin pek çok biçimde tezahür edebileceğini ama yine de müjdelemenin ilerlemesine hizmet etmeyebileceğinin farkındayız. Ancak aynı kutsal kitap imanını paylaşan bizler, paydaşlıkta, çalışmada ve tanıklıkta içtenlikle birleşmiş olmalıyız. Tanıklığımızın zaman zaman günahlı bireyciliğimiz ve gereksiz tekrarcılığımız yüzünden bozulduğunu itiraf ediyoruz. Gerçekte tapınmada, kutsallıkta ve misyonda daha derin bir işbirliği arayışına gireceğimize söz veriyoruz. Kilisenin misyonunun ilerlemesi için stratejik planlama, karşılıklı teşvikle kaynak ve deneyimlerin paylaşımı amacıyla bölgesel ve işlevsel işbirliğinin geliştirilmesine öncelik vermeye çalışmalıyız. sekiz. Müjdesel ortaklık içindeki kiliseler. Yeni bir müjdecilik çağının başlamış olmasına seviniyoruz. Batı kökenli hizmet kuruluşlarının baskın rolü hızla ortadan kalkıyor. Tanrı dünyaya müjdenin götürülmesi için daha genç kiliselerden büyük ve yeni bir kaynak çıkarıyor ve böylece müjdeleme sorumluluğunun Mesih'in bedeninin tümüne ait olduğunu gösteriyor. Bu nedenle bütün kilise toplulukları hem kendi ülkelerine müjdeyle ulaşmak hem de dünyanın geri kalanına müjdeciler göndermek için ne yapmaları gerektiğini Tanrı'ya ve kendilerine sormalıdırlar.
Müjdeleme sorumluluğumuzu ve rolümüzü sürekli değerlendirmeliyiz. Böylece kiliseler arası ortaklıklar gelişecek ve Mesih'in kilisesinin evrensel karakteri daha net görülecektir. Ayrıca kutsal kitap çevirisi, teolojik eğitim, kitlesel medya, Hristiyan edebiyatı, müjdecilik, misyonlar, kilise yenileme ve diğer uzmanlık alanlarında hizmet eden kuruluşlar için Tanrı'ya şükrederiz. Onlar da kilisenin birer parçası olarak etkinliklerini değerlendirmek üzere sürekli bir öz eleştiri içinde bulunmalıdır. dokuz. Müjdeleme görevinin aciliyeti. Dünya nüfusunun üçte ikisinden fazlasına denk gelen yaklaşık iki nokta yedi milyar insan hala müjdeyi duymamıştır. Bu insanları ihmal ettiğimiz için utanç duyuyoruz. Bu durum bizim ve tüm kilise için bir azarlama konusudur. Ne var ki dünyanın pek çok bölgesinde Rab İsa Mesih'e daha önce eşi görülmemiş bir yönelim görülmektedir. Kiliselerin ve kilise yardımcısı organizasyonların ulaşılmamış halkların kurtuluşu için dua etmek ve tüm dünyaya müjdelemek üzere yeni girişimler başlatmak için doğru bir zaman olduğu kanaatindeyiz. Müjdenin yayıldığı bir ülkedeki yabancı müjdecilerin sayısını ve kaynağı azaltmak, bazen yerel kilisenin kendi kendine büyümesi ve müjdenin ulaşmadığı yerlere kaynak aktarımı sağlanması için gerekli olabilir. Müjdeciler alçak gönüllü bir hizmet ruhuyla kıtalar arasında daha özgürce akmalıdırlar. Geçerli her yolla ve olabildiğince yakın zamanda herkesin iyi haberi işitme, anlama ve kabul etme fırsatı bulması hedefimiz olmalıdır. Bu hedefe fedakarlık yapmadan erişebileceğimizi düşünemeyiz. Hepimiz milyonlarca insanın yoksulluğu ve buna neden olan haksızlıklar karşısında sarsılıyoruz. Varlıklı koşullarda yaşayanlarımızsa yardıma ve müjdelemeye daha cömert bir katkı yapmak için basit bir hayat tarzı benimseme sorumluluğunu kabul eder. on. Müjdecilik ve kültür. Tüm dünyaya müjdeyi ulaştırma stratejilerini geliştirmek, yaratıcı ve girişimci yöntemler gerektirmektedir. Tanrı'nın lütfuyla bu yöntemlerin amacı, Mesih'e derinden bağlı ve yaşadıkları kültürlerle yakından ilişkili kiliselerin çoğalmasıdır. Kültür her zaman kutsal yazılar tarafından sınanmalı ve değerlendirilmelidir. İnsanlar Tanrı'nın suretinde yaratıldıkları için bazı kültürler güzellik ve iyilik bakımından zengin olabilir. Diğer taraftan düşmüş yaratıklar olduklarından ortaya çıkan bütün kültürler günahla lekelenmiştir ve bazıları şeytanidir.
Müjde bildirisi herhangi bir kültürü bir diğerinden üstün saymaz. Ancak gerçeklik ve doğruluk kriterine göre bütün kültürleri değerlendirir ve her kültür içerisinde mutlak ahlaki değerlerde ısrar eder. Hizmet kuruluşları sıklıkla müjdenin yanı sıra yabancı bir kültür de ihraç ettiler ve kiliseler bazen kutsal yazılardan çok kültürel değerlere bağlandılar. Mesih'in müjdecileri alçak gönüllülükle kendilerini boş kılmaya çalışmalı ve diğerlerinin hizmetkarı olmak için gerçeğe sımsıkı sarılmalı ve kiliselerse Tanrı'nın yüceliği için bulundukları kültürü dönüştürmeli ve zenginleştirmelidir. on bir. Eğitim ve önderlik. Zaman zaman kilisenin ruhsal derinliği pahasına büyümesine öncelik verdiğimizi ve müjdelemeyle Hristiyan olgunlaşmasını birbirinden ayırdığımızı itiraf ediyoruz. Bazı hizmet kuruluşlarının ulusal önderleri donatma ve teşvik etme konusundaki yasal sorumluluklarında çok yavaş kaldığını kabul ediyoruz. Yine de yerelleşmeye önem veriyoruz ve her kilisenin hükmetmek için değil, Hristiyan tarzı bir hizmet vermek için ulusal önderler çıkarmasını özlemle bekliyoruz. Özellikle kilise önderlerinin aldığı teoloji eğitiminin iyileştirilmesine büyük ihtiyaç olduğunu kabul ediyoruz. Her ulusta ve kültürde gerek pastörler gerek diğer imanlılar için doktrin, öğrencilik, müjdecilik, ruhsal gelişim ve hizmet konularında etkin eğitim programları bulunmalıdır. Bu tür eğitim programları basmakalıp yöntemlere dayanmamalı, aksine kutsal kitap standartları doğrultusunda yaratıcı yerel teşebbüslerle geliştirilmelidir. on iki. Ruhsal çatışma. Kiliseyi etkisizleştirmeye ve tüm dünyaya müjdenin duyurulması gayretini boşa çıkarmaya çalışan kötülüğün yönetimlerine ve güçlerine karşı sürekli bir ruhsal savaş verdiğimize inanıyoruz. İhtiyacımızın Tanrı'nın sağladığı bütün silahları kuşanmak ve bu savaşı gerçeğin ve duanın ruhsal silahlarıyla yapmak olduğunu biliyoruz. Zira düşmanımızın etkinliğini sadece kilise dışındaki sahte ideolojilerde değil, kilise içinde kutsal yazıları çarpıtan ve insanları Tanrı yerine koyan sahte müjdelerde de görmekteyiz. Kutsal kitaba dayalı müjdeyi korumak için ayık ve uyanık olmamız gereklidir. Bizler kendimizi dünyevi düşüncelere ve eylemlere, yani sekülarizme karşı bağışıklı görmüyoruz. Örneğin kilisenin sayısal ve ruhsal büyümesiyle ilgili çalışmalar doğru ve değerli olsa da bazen bunları ihmal ettik. Kimi zaman müjde çağrımıza karşılık alma isteğiyle bildirimizden ödün verdik. Dinleyicilerimizi baskı teknikleriyle yönlendirdik ve istatistiksel verilerle aşırı derecede meşgul olduk. Hatta bunları kullanırken dürüst davranmadık. Bütün bunlar dünyevidir. Kilise dünyada olmalıdır. Ama dünya kilisede olamaz.
on üç. Özgürlük ve zulüm. Kilisenin Tanrı'ya itaat edeceği, Rab İsa Mesih'e hizmet edeceği ve müjdeyi engelsiz duyurabileceği bir barış, adalet ve özgürlük ortamını sağlamak her devletin Tanrı'dan aldığı bir görevdir. Bu nedenle ülkelerin yöneticileri için dua ediyoruz ve Tanrı'nın isteğiyle uyumlu ve insan hakları evrensel beyannamesine uygun olarak düşünce ve vicdan özgürlüğüyle dinsel görüşleri uygulama ve yayma hakkını garanti altına almaları için yöneticileri göreve çağırıyoruz. Haksız yere hapse atılan herkes ve özellikle de Rab İsa'ya tanıklık nedeniyle zulüm görenler için derinden kaygı duyduğumuzu ifade ediyoruz. Onların özgürlüğe kavuşması için dua etmeye ve gayret göstermeye söz veriyoruz. Aynı zamanda onların başına gelenler karşısında yılgınlığa düşmeyi reddediyoruz. Tanrı'nın yardımıyla bedeli ne olursa olsun haksızlığa karşı çıkacağız ve müjdeye sadık kalacağız. Zulmün kaçınılmaz olduğunu öğreten Rab İsa'nın sözlerini unutmuyoruz. on dört. Kutsal Ruhun Gücü. Kutsal Ruhun gücüne iman ediyoruz. Baba oğluna tanıklık etmesi için ruhunu gönderdi. Onun tanıklığı olmaksızın bizim vereceğimiz tanıklık boştur. Günahlılığa ikna etmeyi, Mesih'e iman etmeyi, yeniden doğuşu ve imanda büyümeyi sağlamak hep kutsal ruhun işidir. Dahası kutsal ruh müjdeci bir ruhtur. Bu nedenle müjdeleme etkinliği kutsal ruhla dolu bir kilise içerisinde kendiliğinden başlamalıdır. Müjdeleme yapmayan bir kilise kendisiyle çelişir ve ruhu söndürür. Müjdeyi bütün dünyanın duyması ancak kutsal ruhun kiliseyi gerçekte, bilgelikte, imanda, kutsallıkta, sevgide ve güçte yenilemesiyle gerçekçi bir ihtimal haline gelir. Bu yüzden bütün Hristiyanları Tanrı'nın hükmeden ruhunun böyle bir şekilde ziyareti için dua etmeye çağırıyoruz. Öyle ki ruhun her meyvesi bütün imanlılarda görülsün ve ruhun bütün armağanları Mesih'in bedenini zenginleştirebilsin. Ancak o zaman bütün kilise onun ellerinde uygun bir araç haline gelecek ve tüm dünya onun sesini duyabilecektir. on beş. Mesih'in ikinci gelişi. İsa Mesih'in kurtuluşu ve yargıyı tamamlamak için güç ve görkem içinde kişisel ve görünür olarak geri geleceğine iman ediyoruz. Onun ikinci kez geleceği vaadi, müjdecilik görevimizi ilerletmek için ayrı bir destektir. Çünkü Mesih'in önce müjdenin bütün uluslara duyurulması gerekir sözlerini hatırlıyoruz.
İnanıyoruz ki Mesih'in göğe alınışıyla ikinci gelişi arasındaki dönemde Tanrı halkı hiç duraklamadan sona dek müjdeyi duyurmakla meşgul olmalıdır. Ayrıca Mesih karşıtının öncülleri olarak sahte mesihler ve sahte peygamberler çıkacağı uyarısını da dikkate alıyoruz. Bu nedenle insanların kusursuz bir dünya inşa edebilecekleri düşüncesini kibir dolu bir hayal sayıyoruz ve reddediyoruz. Hristiyanlar olarak Tanrı'nın kendi krallığını en nihayetinde kusursuz kılacağına güveniyor ve doğruluğun hüküm süreceği yeni gök ve yeni yeryüzünü ve Tanrı'nın sonsuzluk boyunca hükmedeceği o günü özlemle bekliyoruz. Bu arada tüm hayatımızı Mesih'in yetkisi altına koyarak Mesih'e ve halkına hizmet etmek için kendimizi sevinçle yeniden adıyoruz. Sonuç. Bu nedenle imanımız ve kararımız ışığında tüm dünyaya müjdeyi ulaştırmak için dua etmek, plan yapmak ve birlikte çalışmak üzere Tanrı'yla ve birbirimizle ciddi olarak antlaşmaya giriyoruz. Diğerlerini de bize katılmaya çağırıyoruz. Tanrı lütfuyla onun görkemi için antlaşmamıza sadık kalmamıza yardım etsin. Amin. Haleluya.